Olsa savunur bu vatanını, unutmaz bu memlekete ilk kurşun atanı.
Ben Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nın yazarı. İstiklal Marşı yazmak zor değil ama Allah bu memlekete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Ay yıldızlı bayrağımız göklerden ve gönüllerden hiç inmesin.
Ben Hasan Tahsin, Yunanlılar İzmir'e acı çektiriyorlar. Yakıp yıkıyorlar. Durur mu eli kolu bağlı Türk evladı? Canı pahasına da olsa savunur bu vatanını. Unutmaz bu memlekete ilk kurşun atanı.
Fransızlar Maraş'ı işgal etmiş. Gözü dönmüş leş kargası. Bu vatan için can feda. Durur mu Maraş'ın sütçü imamı? Savunun düşmanlar. Yürüyün Kahramanmaraşlılar. Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nın yazarı. İstiklal Marşı yazmak zor değil ama Allah bu memlekete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Ay yıldızlı bayrağımız göklerden ve gönüllerden hiç inmesin.